Ay, bu merdiven nerede bitiyor ömrüm? Merdiven nerede? Gofret! Gofret! Nerede bu kedi ya? Gofret! Mamanı verdim, çıksana. Gofret! Nerede bu ya? Allah'ım yarabbim, bu evde kedi bulmak işkence gibi bir şey ya. Gofret! O ne be? Ne? Sarı renkli bir güneş içinde bir sen. Bir sen ne be? Bir sen bir isim. Sarı renkli bir güneş içinde bir sen. Bu ne ya? Ne demek bu ya? Bir gün var ya, bir gün düşüp öleceğim buralarda. Sarı renkli bir güneş içinde bir sen. Bu ne saçma bir şey ya? Bu ne olabilir? Nuri!
Şurada.
Manyak mısın? Ne oturuyorsun orada? Orada oturulacak yerim. O masa seni taşır mı?
He aha.
Bence gayet de sarı.
İn oradan aşağı. Kedini arıyordum, bunu buldum.
Bu ne?
Bu ne?
Videolarda
Sarı renkli bir güneş içinde bir sen. Ne bu?
Çoraplarım.
Tamam, sarı renkli bir güneş. Hadi senin sarı renkli çorapların güneş saydık. İçinde bir sen. Onu da sen saydık. Ne anlama geliyor?
bir bana asılıyordu işte onu.
Bu arada Nuri bir de ayetten bir yazıyor.
Bakayım.
Yani bunun ikisi de var, üçü de var. Sezon.
Kedini arıyordum, bunu odamda buldum.
Odanda buldum bir de.
Evet.
Bu camdan çıkılıyor mu?
Niye?
Ben bir şeyler seziyorum da. Hoş değil yani.
He o.
Ay saçmalamayın.
Ha işte biri benim. Dedi ki
Bence biri kedini kaçırdı.
Umarım.
çantamı, kedimi mi kaçırdı?
Kedin yok ortada.
Sen kaçırmışsındır kaçırsan.
Masaları kalıyorsa.
Sabah bahçede topladık hayvanı.
Kedin kaçtı, onu ben kaçırmadım.
Sonuç?
Onu bul Nuri, ne demek istiyor?
Bunlar.
Çoraplar buldum işte başka.
Çorap olduğunu kim güneş der senin çorabına ya? Bir düşünün.
Bu arada Nuri af verdim mi?
Nuri, bir düşünün.
He.
Talha bir düşün, ne olabilir?
Ben af hiç düşünmüyorum.
Sarı renkli bir güneş. Çocuk sen aklına peynir ekmekle mi yedin? Niye korkuyorsun durduk yere ya?
Sarı renkli, he dur dur Nuri bu şey ya, bu bulunacak bir şey, bunun devamı. Sarı renkli bir güneş.
Tuvalet.
Tuvalete kim güneş der?
Saf ver bakayım ben bir okuyayım.
Sen saf mısın çocuk?
Sarı renkli bir güneş içinde bir sen. Sarı bir şey olacak, içinde bir tane bir şey olacak.
Sarı renkli bir güneş içinde bir sen.
Ben daha bir şekerim lan paketi sarıydı.
Evet.
Sarı sarı sarı. Ne?
Sarı şeker paket sarı.
Şekerim paketi sarı.
Burada şunlar var. Bunlar mı?
Beni yalnız bırakmayın da ben tek kalmayayım.
Kağıt var mı burada? Eminsin.
Evet buradaydı burada.
Sarı renk.
Oğlum ses geliyor.
Onu ben de duydum biraz önce de şey yapmak istemedim. Bir ben de irkildim. Bir şey var mı? Yukarıda biri var mı bizden?
Manyak ya.
Ben de çok irkildim çünkü.
Delirtme beni. Bir bulmacayı çözmediniz hala korkuyorsunuz.
Sarı renkli bir güneş. Bu ışık olabilir.
Ay.
İçinde sen.
Sarı renkli, sarı renkli, sarı renkli. Bizim evde sarı renkli ne var ya?
Abi sarı işte.
Işıklar var.
Çorabım var.
Sarı renkli bir güneş, içinde bir sen.
Dur ben yalnız bırakmadım. Oğlum şu baksana sarı şey.
Sarı renkli bir güneş, içinde bir sen.
Çikolata yer misin? Bayram çikolatası.
Sarı renkli bir güneş, içinde bir
Al al al.
Şeker yiyorum.
sen.
Bitirdi. He. Önce onu yut.
Sarı renk. Ah! Buldum.
Aha aha. Oh, oh.
Nuri! Bak güneş gibi bu ve sarı. İçinde de biz varız.
Nasıl ya? Ben aynaya bakamam şu an.
Delirtmeyin beni.
Emin de.
Ah! Ne yazıyor?
Bir aslanın ini korur kendi yemini.
Paşa aslan mı?
Ne be?
Manyak mısın çocuk sen?
Saf, aslana benzeyen tek şey kedi var Nuri. Kedinin yemi.
Ha!
Ta aşağı mı ineceğim?
Bizim evde tek aslana benzeyen gofret var.
Yemi orada mı?
Evet, maması aşağıda.
Ben inmem ki. Tenha tenha yerlere gidiyorsun.
Siz niye bu kadar korkaksınız ya?
Artık başıma çok şey geldi. Dayanamıyorum artık. Böyle bedenime sığmıyor. Ses geliyor Nuri.
Ne?
Ya terlik var ayağımda, terlik.
Aşağı mı ineceğiz şimdi ta burada?
E, bulmaca onu demiyor mu?
Sen bir önden in de bilmiyorum bir şey yok.
Yürüyün.
Seni korumak için arkanda kalayım her zaman, tamam mı?
Ben varım arkanızda.
Çok gerginlik ya. Gerek yoktu ya.
Ben, ben çok korkuyorum.
Vallahi çok karanlık. Hele de kapı.
Vallahi ben çok korkuyorum.
Pıy yüzünüze. İnin aşağıya.
Ben vallahi altıma işerim.
Nuri ben daha da gidemem.
Ya aşağı bir, bir şey yakayım mı?
Peki bunu bulunca ne olacak yani? Ben bunu merak ettim.
Işığı yakma. Işığı yakınca eve sinek doluyor. Yürü. Zaten yeterince ışık var.
Evet.
Her yer yanıyor. Daha ne ışığı yakıyor?
Sen git. Sen git.
Yürüyün. Yürüyün.
Hmm, iyi cesaret var herkese.
Bugün herkes bir elma yemiş.
Beni fark ettirmek.
Geç.
Aslanın yemi. Aha da. O ne?
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Elektrik ne? Elektrikli kollar sarar kocaman bir beyni.
Elektrikli kollar mı?
Yan taraf.
Elektrikli. Yan taraf.
Sigorta.
Sigorta, bura.
Bir saniye ya. Elektrik. Bu evin her yeri elektrik ya. Bir mantıklı düşünün ya.
Bu evin her yeri elektrik. Elektrik olduğuna emin miyiz?
Hepsini alabilir. Dur.
Merdiven altına bakın.
Kilitli mi ona? Dur bir. Açık.
Ne yapıyorsun ya?
Sar kilitli kilitli. Bir şey yok değil mi?
Kilitlik. Ha, gerçi kilide güvenmemek gerekiyor. Varmış. Şşt, çarpılacağım.
Ya dur.
Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok da. Burada bir şey yok. Oğlum ses yapma. Sen de de.
Çok terledim ya.
Siz niye bu kadar korkaksınız ya?
Ya dur lan.
Acayip sesler.
Elektrikli beyin tüm. Neydi bilmece, tekrar oku.
Elektrikli kollar sarar kocaman bir beyni. Beyni.
Beyni sarıyor, evi sarmıyor.
Ama bu sarıyor işte.
Mantıklı olun. Bak elektrikli kollar sarar işte beyni, neyi? Kocaman beyni.
Ne yani tahmin et?
Elektrik olamaz. Başka bir şey, beyni saran bir şey düşün.
Yok ya.
Ört orayı.
Beyni saran ne olabilir ya? Kollar sarar beyin.
Ne olabilir ki?
Şurayı kapat da ben şuraya kendimi sarayım.
Evet. Doğru. Gitti gitti gitti.
Mantıklı olun, bir düşün ya. Beyninizi ne sarıyor? Aa, buldum.
Damar.
Bilgisayar.
Yok abi.
Senin oda? Nuri, bilgisayar olabilir.
Aha da ışık gitti.
Ya yürüyün, düşün önüme. Yürüsene Nuri, burada tek ben.
Anne ya.
Yürüyün, yürüyün, yürüyün. Geçin, bilgisayar diyor. Bence bilgisayar. Şimdi çıktık o odadan. Aa, gir şuraya. Ay bunlar niye bu kadar korkak? Gelin buraya.
Aha tamam.
Arayın burayı.
Buraya her şu arayabilirim.
Kapat.
Neden korkuyorsunuz bir anlayabilsem.
Dur burada hiçbir şey yok.
Yavaş, yavaş.
Kaptırma.
Burada bir hiçbir şey yok.
Var mı bir şey?
Yok. Burada yok.
Başka? Benim bilgisayar.
Güle güle benim odam bura.
Yürü.
Ben yok.
Nuri yürüsene. Benim bilgisayarın altına bakacağız. Ya yürünsene çocuklar, yürünsene Allah'ım ya Rabbim.
Dur.
Yürüyün.
Yalnız bırakma tamam.
Ben yanınızdayım dedim ya, arkanızdayım.
<laughs> Sağ ol.
Bak Nuri sen gereksiz sesler çıkar. Bir anda ses çıkarma tamam.
Beni tepelemeyin.
Az ediyorsun.
Gidin masada benim bilgisayar. Manyak mısınız siz?
Ha burada bir şey yok tamam.
Terliklerimi çıkaracağım.
Ha burada bir şey yok tamam.
Nuri eve sinek dolarsa bittin sen.
Ya içine koydularsa?
Bu da yok.
Başka bilgisayar? Süheyla'nın bilgisayar. Yürüyün. Yürü.
Başımı belaya bir şey olacak Nuri bak çok.
Nuri yürüsene.
Korkuyorum.
Çok merak ediyorum sonunda ne çıkacağını.
Bir şey de çıkabilir, söyleyeyim mi? Porta çıkabilir.
Yukarı çıkınca ben gerildim ya.
Ya ne kadar korkaksınız. Yürüsene.
Çık.
Ses geliyor Nuri.
Ay, beni delirtiyorsunuz. Tava alacağım işte birbirinize birbirinize.
Sen çık. Bak bak yok çık.
Yürüyün. Geçin. Niye korkuyorsunuz ya? Bilgisayar yukarıda mı da? Nuri kapıyı kır demedim.
Eee. İşte burada.
Geç sen de.
Allah bir şey yok tamam. Aha da burada.
Siz niye bir şey çıkacağını düşünüyorsunuz ki?
Bu ne?
Yok bir şey yazmıyor.
Yok mu bir şey?
Yok.
Bilgisayar. Çöplük gibi söylenen odası. Göndermeden toplatmam lazımdı. Bir daha göndermeyeceğim onu ceza olarak. Şunun altına neye bak oğlum ben? Bilgisayar sonuçta. Aa. Niye yok bir şey? Cidden mi yok bir şey?
Yok.
E bizi niye o zaman bilgisayara yönlendirdi? Ora ne?
Bu da yok.
Nasıl ya? Aha! Orada!
He. İşi gücü yok, buraya koymuş.
Ne yazıyor? Ne yazıyor?
Beni tehdit etmiş.
Ne demiş?
Vallahi mı?
Kılıç verin bana.
Bana bir şey demiş mi?
Seninle sorunu neymiş, kim imiş?
Kırma demir tası, sakla minası. Yersin kafanı oklava sapı.
Evet tamam bana dememiştir.
Bağ mı demiş?
Oku tekrar.
Kırma demir tası, sakla mirası, yersin kafana oklava sapı.
Hı hı. Hı hı. Miras, Demirtas.
Ha burada.
Miras, Demirtas. Demirtas, miras. Bizim evde demir miras tas var mı?
Psikolojim bozuldu. Var.
Nerede var?
Psikolojim bozuldu. Ben Joker olmak istiyorum.
Ya cozutma.
Ama piştik.
Kimse yok.
Şey var.
Demirtas, miras. Ne?
Aşağıda senin babandan kalan şey var.
Nerede?
Peteğin üstünde.
Ha! O mu?
Ne biliyor? Biliyor gibi bir halim mi var?
Yürü. Yürü.
Ha kimse yok ben baktım zaten de.
Yürüyün. Ay çatlayacağım meraktan, bir yürütemiyorum sizi. Yürüyün. Yürüyün.
Beni niye etti onu ya?
Yürüyün lan.
Ya biraz önce aradınız ya buraları. Siz niye bu kadar korkaksınız? Kimse de almaz sizi.
Bilmiyorum.
Al şu kağıdı. Topluyorum madem, topla. Neredeydi o?
Aha ben şurada.
Yürüyeceksin mi?
Aa buldum.
Nuri. Bak. Ondan bahsediyor. Var mı bir şey etrafında? Var mı?
Aha kağıt çıktı.
Hah. Dur, orada da bir tane var. Oku. Oku ne yazıyor?
Kalmış beyaz kanatları, yankı yapar yanakları.
Kal.
Bavul.
Ne? Kalmış beyaz kanatları mı?
Yan, yankı yapar yanakları.
Yankı.
Bavul.
Tavuk, kanat, kuş. Kuş. Kuşun, kuşun yanına baktık. Başta hiçbir şey yoktu.
Kalmış beyaz kanatları.
Kanat, yankı. Kuş yankı yapmaz ki. Ne yankı yapar?
Yankı yapar yanakları.
Ne yankı yapar?
Bu ne? Kedi bizim burada. Kofik.
Ne yankı yapar?
Davul.
Davul mu? Bizim davulumuz yok Nuri.
He. E ben ne bileyim. Adam davul yazmış.
Yankı yapar.
Kalmış beyaz kanatları, yankı yapar yanakları.
Yankı, yankı, yankı.
Bu ne demek ya?
Yankı.
Ben de bilmece bilgisi yok ki ya.
Dolap mı?
Yankı, yankı. Bu evde yankı yapan ne?
Kanatları.
Yürüyün.
Ne?
Yürüyün.
Nereye?
Yankı yapabilecek tek yer var, o da boş oda. Yürü, yukarıdaki boş oda. Yürü.
Biz odanın birini boşalttık da.
Tamam, yürü.
Başımız belaya girecek.
Şu ana kadar belaya girmedi. Bence devam eder bu daha.
İlla ki sonunda bir şey, başımıza bir şey olacak.
Nuri gelsene.
Nuri.
Korkuyor.
Farkındayım. Korkudan deminden beri kıpırdatamıyorum ikinizi de.
Bak fark etmişsin, aşağıda iki oda aramadık. Yukarıda iki oda aramadık. Hepten tehlikedeyiz. Her an aşağıdan çıkabilir, her an yukarıdan gelir. Başımız belaya.
Yürüyün. Yürünsene ya, sonunu çok merak ediyorum.
Yürü, yürümezsen yürümem bak. Vallahi ben...
Ay, çıldıracağım, çıldıracağım.
Mantıklı. Senin zekana hayran adamsın.
Yürüyün. Ne var? Manyak mısın? Kapıyı niye çalıyorsun? Orada kimse yok ki.
Ananı!
Dur lan!
Beni korkutuyorsun!
Hiçbir şey olmadı.
Düşeceksin. Sağ bomboş.
Çok terledim.
Manyak mısınız?
Terledim, çok terledim. Allah çarpsın çok terledim.
Ben buraya gelelim.
Bilmeceyi nasıl devam ediyor? Manyaklar! Ne? Pencere açık, pencere.
Abi sağına bakar mısın?
Aynen kanka.
Nerede?
Sağına bak.
Bir dakika. Nerede? Hiçbir şey yok burada. Aa!